Bunlar delirmiş. Rehineler falan umrunda değil.
Kurtardılar. Ya kurtardılar ya kurtarmak üzereler.
Rutkay Bey, yardım edebileceğim bir şey var mı?
Şu an sen bile bana yardım edemezsin.
Şimdi televizyonun başına kalktım. Arayacağını tahmin ettim.
Hala yaşıyorsun.
Ne demek bu?
Teşkilat bu kadar sert açıklama yaptığına göre yerinizi biliyor. Sen ya çoktan öldün ya da ölmek üzeresin.
Biz senin çalışan diğer aptalları karıştırdık. Ama sorun değil. Rehineler konusunda ne yapmamı istiyorsun?
Ne mi? Hala nefes alabiliyorken hepsini öldürsene.
Anlaşıldı. Kamera kaydı açın. Sonra da hepsini tek tek öldürün.
Durun. Ya, yapmayın lütfen. Biz size ne yaptık? Yapmayın.
Günahımız var, yapmayın.
İndir o silahı, patlatmayayım beynini.
Tamam, ateş etme.
Asker misin?
Sayılır.
İçeriye nasıl girdin?
Revir bölümünden. Orayı boş tutacağınızı tahmin ettim.
Senden başkası var mı?
Timim dışarıda haber bekliyor. Ha bir de arkadaşım var diyecektim ama gerek kalmadı. Kurtbey'den yuvaya. Tim beklemeye devam etsin. Rehinelere çok yaklaştık ama operasyon yapmak çok riskli.
Plan ne?
Aralarına sızıp onlardan biri gibi davranacağım.
Başarı oranı?
Bilmiyorum Uzay, benim kafam seninki gibi çalışmıyor.
Cevher Başkan'a bu gelişmeyi paylaşmayı öneriyorum. Çünkü bir dakika içinde açıklama yapmak zorunda.
Ona başını yere eğmeyeceğine söz verdim. Kurt Bey sözünü tutacaktı.
Anlaşıldı.